Merhaba değerli izleyiciler. Yine çok önemli bir konu başlığıyla programımıza başlıyorum. Bugünkü konumuz çocuklarla doğru iletişim. Değerli izleyiciler, iletişimin kısaca tanımı. İletişim, insanların duygu ve düşüncelerini birbirine karşılıklı aktarmasıdır. İletişim sadece sözle değil, aynı zamanda beden dili, telefon, faks, mektup gibi, hatta günümüzde teknolojinin ilerlemesiyle iletişim araçları da çoğaldı. E-mail, görüntülü telefon, Facebook, YouTube, Twitter gibi, yani sosyal medya üzerinde de iletişim yapılabiliyor. Arkadaşlar, doğru iletişim kendini tam ifade edebilmek ve saygı çerçevesinde karşılıklı saygı gösterip ve varlıklarına değer vermektir. Eğer kendimizi iyi bir şekilde ifade etmezsek karşı taraf bizi yanlış anlayabilir. Hatta sevdiğimiz insanları yanlış iletişim yüzünden aramız bozulabilir. Örneğin kullandığımız yanlış bir cümle karşı tarafı üzebilir ya da kızdırabilir. Bu sefer ben onu demek istemedim deyip saatlerce karşı tarafı ikna etmeye ve kazanmaya çalışırız. Bazen sevdiklerimizi yanlış iletişimden dolayı küstürebiliyoruz. Değerli ebeveynler, çocuk doğar doğmaz, yani bebek doğduğunda iletişim başlar. Bebek anne ve babasıyla ilk iletişimini dokunmakla sağlar ve biz ebeveynler sıfır ve iki yaş arası bebeklerle daha çok ses tonu ve beden dilimize, beden dilimizle iletişime geçeriz. Yani mimiklerimizle sevgi verip güvende olduklarını hissettiririz. Bebekler üzgünken ağlar, mutluyken de bize gülümseyip iletişime geçerler. Fakat bebekler hastalandığında, örneğin bebeğin karnı ağrıyorsa onu bize anlatamazlar. Biz ebeveynler bebeğin ateşine ve davranışına bakarak çözümler üretir veya ararız. Çocuk bebeklikten çıkıp, yani iki yaşı geçtiğinde artık tek tek, tek tük kelimeler söyleyip kendi duygu ve düşüncelerini e, kelimelerle ifade etmeye başlarlar. Değerli ebeveynler, bundan sonraki süreç çok önemlidir. Yani çocuklar konuşmaya başladığında doğru iletişim çok önem kazanır.
Doğru ilişkiler kurmamızı sağlar. Doğru iletişim olmazsa ilişkiler pek sağlıklı olmaz. Değerli izleyiciler, çocuklu bir ailede anne ve babanın iletişimi, yani anne ve babanın birbirine konuşma üslubunun rolü çok büyüktür. Eğer anne ve baba kendi arasında saygı ve sevgiyle iletişim kuruyorsa o evde huzur ve mutluluk vardır. Ve çocuk otomatik bir şekilde, yani bilinçaltı iletişim eğitimi almış olur. Aile içindeki ilişkiler sağlıklı olursa çocuğun başkalarıyla da iletişimi de çok güzel ve saygı çerçevesinde olur. Onun için çocuğun yetiştiği ortam çok önemlidir. Aile içerisinde şiddetli bir iletişim varsa çocuk sürekli korku ve güvensizlik içinde olur. Ve maalesef bu tür bir aile ortamında yetişen bir çocuk ailesi tarafından tehdit ile uyarılır. Örneğin, hele bir eve gidelim ben sana göstereceğim. Ya da kahvaltı yaparken tabağındaki yemek bitmezse akşama kadar sana yemek yok gibi tehdit içeren cümleler kullandığımızda çocuk da doğal olarak savunma pozisyonuna geçer. Ve sen kötü bir annesin veya sen kötü bir babasın gibi cümleler kurup savunmaya geçebilir. Ve bu tür negatif bir iletişim iki taraf için de üzücü bir durumla sonuçlanır. Böyle bir iletişimde çocuk kendisini değersiz ve yetersiz bulup kendisini suçlar. Bu durum çocukta kaygı, utanç ve kendisine güvenmeme duygusu oluşabilir. Değerli izleyiciler, insan insana her zaman muhtaçtır. Onun için çevremizdeki insanlarla ilişkilerimizi muhafaza ederiz. Ve iletişim yaparken genelde konuşmalarımızı filtreden geçiririz. Yani aklımızdan geçenleri ağzımızdan çıkarmadan önce düşünür, öyle dile getiririz. Fakat çocuklarda öyle değil. Çocuklar daha doğal ve şeffaftırlar. O nedenle biz ebeveynler çocuklarımızı eğitip bulunduğu ortamlara göre kendilerini iyi ifade etmeyi öğretip doğru iletişim kurmaları, doğru iletişim sağlamakla sorumluyuz. Değerli ebeveynler, bizim çocuğa anlattıklarımız çocuğun anladığı kadardır. Yani her şeyi veya bir şeyi anlatırken veya karşılıklı konuşurken kime ve ne anlattığımızın farkında olmalıyız. Çocuğun anlayacağı bir dilde konuşmalıyız. Türkçe'ye sonradan girmiş kelimeler kullanıp çocuğun kafasını karıştırmayalım. Yani perspektif, spesyal, mentalite, Anekdot, spesifik, marjinal, koordinasyon gibi kavramları kullanmayalım. Değerli ebeveynler, çocuklarınızla iletişim kopukluğu yaşamamanız için çocuklarınızın ilgi alanlarını araştırın ve bilgi sahibi olun. Çocuk o konu hakkında size bir soru sorduğunda doğru cevabı verdiğinizde çocuğunuz size daha çok güvenip sizinle zaman geçirmekten mutlu olacaktır. Değerli anne ve babalar, çocukla başarılı bir iletişimin en etkili yöntemi empati kurmaktır. Yani çocuğun gözünden dünyaya bakmak onu daha iyi anlamamıza vesile olur. Doğru iletişimde konuşmak kadar dinlemek de çok önemlidir. Çocuklarımıza sevgiyle yaklaşıp onları can kulağıyla dinlediğimizde ben seni dinliyorum ve seni önemsiyorum mesajı vermiş oluyoruz. Ve çocuk kendisine önem ve değer verildiğini hissedip anlaşıldım duygusu yaşayıp rahatlar. Dolayısıyla anne ve babasıyla yakınlık kurup ve duyup e, sevildiğine kanaat getirir. Ve doğru iletişim sayesinde anne ve babasına güçlü bir bağ kurar. Doğru bir iletişimle birçok problemi çözeriz. Değerli ebeveynler, çocuklar çok doğaldır ve bazen farkında olmadan bizleri rahatsız edebilirler. Örneğin çocuğumuz rahatsız edici bir ses çıkarıyorsa çocuğa bağırıp kes sesini diyeceğimize çocuğun yanına gidip göz kontağı kurup oğlum veya kızım şu an senin çıkardığın ses beni çok rahatsız ediyor demeniz yeterli. Ve inanın çocuğa bağırmaktan çok daha fazla etki gösterecektir. Sevgili ebeveynler, diğer videolarımda da belirtmiştim. Çocuklarımızı başka çocuklarla kıyaslamayalım. Hatta bazen duyuyorum anne veya baba çocuğa, çocuğu kendisiyle bile kıyaslayabiliyor. Çocuğa ben senin yaşındayken çok akıllıydım veya çok saygılıydım derler. Değerli ebeveynler, o tür cümleler sadece çocuğu agresifleştirir. Bir de çocuğu kendi çocukluğunuzla kıyaslamak adil bir kıyas sayılmaz. Devir değişti. Yani yirmi otuz yıl önce hayat böyle değildi. Arkadaşlar, Neredeyse her şey değişti. Eminim bazılarınız diyordur. O zaman çok daha iyiydi. Ama maalesef haklı da olsanız hiçbir şey eskisi gibi değil. Değerli ebeveynler, eğer çocuklarımız şimdiki çağa ayak uyduramazlarsa çok geri kalıp başkalarına muhtaç olabilirler. Devir elektronik ve teknoloji devri. Yani eskiden bankaya gidip e, faturaları ödüyorduk ama şimdi öyle değil. Şimdi internet üzerinde hemen bir dakika içerisinde faturalarımızı halledebiliyoruz. Değerli ebeveynler, yaptığımız büyük bir yanlış daha var. Bazılarımız çocuğumuzla iletişim yaparken oğlum veya kızım bak misafir gelecek, sakın yaramazlık yapma. Misafirin yanında salakça sorular sorma, akıllı ol gibi nasihatler veriyoruz. Çocuk bize bir şey demese de kendisi düşünüp misafir geldiğinde ben ben olmayacağım. Ben rol yapacağım. Yani başkalarının yanında kendimi mutlu ve akıllı göstereceğim. Değerli ebeveynler, o şekilde çocuklarımızı eğitirsek farkında olmadan kendimiz çocuğumuza sahte bir kişilik zemini hazırlamış oluyoruz. Değerli ebeveynler, çocuklarımızı olduğu gibi kabul edelim ve çocukluklarını yaşamalarına izin verelim. Yani çocuğumuzun özünü bozmadan ve baskı yapmadan doğru bir metotla yetiştirelim. Bir de doğru iletişimde çocuklar bize bir şey sorduğunda bilmiyorsak çok rahat bir şekilde bilmiyorum diyelim. Çocuklarımıza yarım yamalak ya da yanlış bilgiler vermeyelim lütfen. Arkadaşlar bazen duyuyoruz. Okuma yazması olmayan bir çiftin oğlu veya kızı doktorluğu kazanmış. Sizce ne oldu da çocuk doktorluğu kazandı? Ben size anlatayım. O baba ve anne çocuğunu kendi bilgileriyle kısıtlayıp sınırlandırmamış. Muhtemelen çocuğuna bilmiyorum kelimelerini çok kullandıkları için çocuk başka kişilerden veya literatörlerden bilgi edinmiştir. Yani çocuğun önünü açmışlar. Çocuğa bariyer olmamışlar.
Bazı insanlar vardır, her şeyde bilgisi varmış gibi davranırlar. Arkadaşlar, bu mümkün değildir. Bilmiyorsak bilmiyorum deyip kendimiz olalım. Ve hayatın yükünü taşıyıp stres yapmayalım. Benim çok beğendiğim bir atasözü var. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Söz gümüşse sükut altındır. Bazen susmak en iyisidir. Arkadaşlar, size Anadolu'da yanlış iletişimle ilgili yaşanmış bir hikaye anlatmak istiyorum. Köyde yalnız yaşayan yaşlı bir teyzeye çok uzaktan misafirler gelir. Teyze çeşit çeşit yemekler yapar, hazırlar ve sofrayı kurar. Misafirler yol yorgunu oldukları için pek yemek yiyemezler. Bu durumu, bu durumu gören teyze yiyin utanmayın diyeceğine yiyin utanmazlar yiyin der. O cümleyi duyan misafirler ağızlarındaki lokmayı zor bitirirler ve kaşığı bırakırlar. Teyze, neden yemiyorsunuz? Lütfen yiyin. Hayır, siz yemezseniz <laughs> ahırdaki e, hayvanlara vereceğim der. Yani arkadaşlar, yanlış iletişim bir saniyede her şeyi batırabilir. Değerli izleyiciler, eğer bilgi birikintiniz varsa doğru iletişimle başkalarının faydalanması için lütfen her yerde çekinmeden anlatın. Unutmayalım ki bilgi paylaşıldıkça çoğalır. Hepinize sağlık, huzur ve mutluluklar dilerim. Hoşça kalın.